How shall I feel? Creatures lie here, looking through the window.
Merhaba arkadaşlar, Cristal Gaming'ten ben Davut. Bu bölümde sizlere kapak fotoğrafı nasıl yapılır ve şurada özel resim nasıl eklenir onları göstereceğim. Yani burada bölüm 1, bölüm 2, bölüm 3, bölüm 4 diye işte özel resim eklemişim. Bunun gibi nasıl eklenir onu size göstereceğim. Hemen kapak fotoğrafıyla başlıyorum. Önce kapak fotoğrafına sağ tıklayıp öğeyi denetle diyoruz yine. Hatta buna hiç gerek yok. Buna gerek yok. Şu kalem resmine tıklayıp kanal resmini düzenle diyoruz. Karşımıza bir pencere açıldı. Burada önerilen kanal resmi boyutu 2560'a 1440 diyor. Ben hemen buna göre bir Photoshop'ta bir resim açıyorum hemen. Paint'te de açabilirsiniz, fark etmez bu. Ama Photoshop daha gelişmiş olduğu için bunu da açıyorum. 2560'a 1440 piksellik bir görüntü açıyorum, bir resim açıyorum. Buraya herhangi bir resim ekleyebilirsiniz veya herhangi bir işte yazı, ne bileyim. Cristal Gaming diyorum. Sonra bunun yazı fontu 150 olsun. Rengi kırmızı olsun. Bu da YouTube'un fontu. İsmini de şöyle gösterdiğim zaman anlarsınız zaten. İsmi de Trade Gothic. İndirmek isterseniz indirirsiniz. Cristal Gaming diyorum. Şimdi biz bunu buraya koyarsak kanalımızın resminde gözükmez bu. Bunun gözükmesi için tam en ortaya almamız gerekiyor. Çünkü şöyle gösterdiğim zaman bu aslında bu kadar küçük değil. Bu bayağı büyük aslında ama div, yani div dediğim bu HTML bilgisiyle alakalı tabi. HTML biliyorsanız eğer bunu anlarsınız. Bu resim neredeyse şu farenin şu tuttuğum yerden şöyle, programda şey var mıydı? Evet varmış. Yok bu değil, evet. Şöyle gösteriyorum hemen. Neredeyse şöyle bir şey resim şu anda. Şu çizdiğim şekilde. Ama ben tam ortaya aldım bu resimleri, koydum resimleri. Tam ortaya aldığım zaman bunlar da tam ortaya geldi işte bu resimler falan. Yani bunu tam ortaya ayarlamanız gerekiyor. Şunu kapatalım da. Tam ortaya ayarlamanız gerekiyor. Bunu ortaya ayarladığımız zaman hani diyelim ki olmadı. İşte ben de bu kadarını biliyorum zaten. Böyle yaptım. Belki daha kolay bir yolu vardır ama. Mesela olmadı diyelim, bu biraz aşağı kaymış falan. Tekrar bunu böyle yukarı çıkartıp işte tekrar deneyeceksiniz. Yani daha demin de söylediğim gibi bunlar da hani hoş bir görüntü olsun diye koydum. Hani more plugin tanıtımları falan. Böyle bir şey yaptım. Şimdi gelelim özel kanal URL'si nasıl oluşturulur. Şimdi bir video yüklüyorum şu anda ben. Bir video yükle diyorum. Rastgele bir video koyayım.
Videolar. EliteCraft tanıtım değil. Ya bir tane koyayım. Ne de olsa zaten yüklemeyeceğim hepsini. Zaten %2 oldu, evet, çok iyi. Hızlı yüklüyormuş. Kısa demek ki. İşte bu %10, %15'e geldiği zaman biraz daha yüklensin. Gördüğünüz gibi özel küçük resimde bir buton oluştu %40'tayken. Özel küçük resme basıyoruz ve burada işte bir resim ayarlıyoruz. Benim resmim yaklaşık şöyle yeni diyelim. Yok. Atalım. Yaklaşık da bu da santim olarak gösteriyor. Şöyle kopyaladım resmi. Dosya yeni diyeyim. 175'e 175 boyutunda benim resmim. Bunu da kendiniz ayarlayabilirsiniz. Buradan işte herhangi bir resim seçiyoruz. Burada resmi yüklüyor. Resmi yükledikten sonra buradan kaydet deyip işte devam edebilirsiniz. Sonra mesela yanlış resim yüklediniz ve videoda yüklendi. Tekrar nasıl yapacağım diyorsanız isminize tıklayıp video yöneticisine giriyoruz. Buradan şunu da silelim. Bu daha demin yüklediğimiz şey işte. Şimdi buradan herhangi bir video işte hangi resmi düzenlemek istiyorsanız şuradan düzenle diyoruz. Mesela videonun düzenle butonu var. Burada sizin özel resminiz gözüküyor. Yoksa da mesela bu diyelim. Buradan küçük resim olarak ayarla veya işte tekrar gelelim. Buradan resmi değiştir diyoruz. Buradan resminizi değiştirebilirsiniz tekrar. Bu videoda bu kadar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere.